Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki biliyorsunuz kasisli iniş parkurundayız. En sevilen parkurlarımızdan bir tanesi. Herhalde ilk üçe sayabiliriz sizlerin yorumlarından anladığım kadarıyla, izlenimlerinden anladığım kadarıyla bu şekilde. Ve bugün kasisli iniş parkurunda süper Türk taksilerimiz bizlerle arkadaşlar. Çok güzel, tamamı süper diyebileceğimiz çok sevilen Türk taksilerden Toyota Corolla'yı görüyorsunuz. Yanında Togg T10X, burada Fiat Tempra, Skoda Octavia, Renault Megane, Mercedes C63, Renault Fluence ve Hyundai Accent bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel. Kasisli iniş parkurunun ne kadar zor ve tehlikeli olduğunu herhalde hatırlıyorsunuzdur. O zaman favorininiz'i o kadar iyi belirleyin ki parkuru bitirebilen bir araba olsun ve örümcek de arabasını gösterip parkura başlasın. Hyundai Accent Era'yı kullanacak örümcek. Umarım parkurdaki performansı başarılı olur. Umarım parkuru bitirebilir. Dikkat! Şimdi bir topa vurdu ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Abi bu parkuru kesinlikle bitirecek arabalardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hyundai Accent'in kasis iniş parkurunda. Taklalar başladıysa sıkıntı başlar. Abi takla başladıysa sıkıntı geliyor demektir. Haberiniz olsun. Düzeltti. Şimdi tekrardan haydi bakalım. Çok dikkat etmesi lazım Hyundai Accent ve şu an için örümceğin. Dikkatli bir şekilde buradan geçti. Güzel. Çok iyi gidiyor. Bir uçuş daha geldi. Yapma bunu. Allah ya. Örümcek ne yapıyorsun ya? Gitti abi arabada. Hayatta kurtaramazsın. Ve gitti. Abi zaten giderken belli oluyor arkadaşlar. Kasis iniş parkuru hata affetmeyen bir parkur. En ufak hatanız direkt diskalifiye olmanıza sebebiyet verebiliyor. Ve maalesef Örümcek ve Hyundai Accent'in performansı başarısız. Sırada Batman var ve Fiat Tempra'yı izleyeceğiz. Yine süper Türk taksi arabalardan bir tanesi. Çok güzel araba. Efsaneleşmiş bir araba arkadaşlar bu araba artık. Efsane bir araba. Ülkemizde kullanılan efsaneleşmiş eski arabalardan, süper arabalardan bir tanesi. Ve Batman şu an için felaket uçtu. Tekrardan güzel gidiyor bak. Bak bunu sevdim arkadaşlar. Gidişinden anlıyorum şu an. Mesela iyi gittiğini görebiliyorum derken orada bir... Tamam, toparladı. Sıkıntı yok. Tamam, bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Güzel gitmeye başladı diyebilirim. Buradan geçti. Buradan geçti. Tekrardan uçuş. Abi sen bu işi biliyorsun Batman. Batman sen bu işi biliyorsun. Umarım çarpmaz o. Çok güzel geçti. Sanırım parkuru bitirecek gibi gözüküyor. Dikkat et.
Dikkat et. Uy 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 uy, yavaş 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 yavaş. Araya sakın düşme. Güzel kurtardın. Sakın aralara düşme. Ve işte budur be. Abi olay budur. Efsane araba dediğin efsane performans gösterir. Ve Fiat Tempra'nın performansı gerçekten tam da bu şekilde olmalı. Mükemmel iş çıkardı Batman. Sırada şu an Demir Adam var. Demir Adam'ın arabası Renault Megane. Arkadaşlar Megane da yine çok güçlü ve sevilen arabalardan bir tanesi ülkemizde. Süper bir Türk taksisi. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Hadi bakalım Megancılar ve Demir Adamcılar devam ediyor. Siz hala kanala abone olmadınız mı arkadaşlar? Hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Videoyu beğenip bildirimleri açarsanız ben video yüklediğimde size bildirim gelir. Yoksa video yüklemiyorum sanarsınız. Yıllarca belki aylarca videoları göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü bazılarınız yazıyor abi aylardır video atmıyorsun diyor. Halbuki her gün video var. Ama bildirimleri açmadığı için, kanala da abone olmadığı için göremiyor. Buradan iyi geçti bu arada. Megane çok iyisin. Megane çok iyi gidiyor. Abi bu araba bu parkuru sanki bitirecek gibi hissediyorum ama yine de belli olmaz. Şu an için biraz tehlikeli dönüşler var. Dikkat etmesi lazım. Bu takla çok kötü oldu işte. Bak bu takla kötü oldu abi. Söylüyorum size. Bu takla kötü oldu. Bir toparlayıp dönebilirse Megane sanırım vallahi parkur bitecek. Aman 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 dikkat. Ve işte bu kadar. Abi ne varsa eski ve efsanelerde var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Efsanelerde var ne varsa. Gerisi gerçekten büyük sıkıntı. Görüyorsunuz değil mi? Yani abi olay bu kadar basit. Gördüğünüz gibi Fiat Tempra parkuru bitirdi. Renault Megane Kasisli iniş parkurunu bitirdi. Performanslar şimdilik iki başarıyla devam ediyor. Ama tabii birazdan daha böyle yeniler gelecek. Bakalım onlar neler yapacak. Sıradaki kahramanımız şu an için Thor olacak. Bu da eski aslında. Renault Fluence yani 2010 yıllarının falan aracı. Sonuçta 14 yıllık araba, 15 yıllık araba. Eski diyebiliriz. Ama orada Togg var, Octavia var, Corolla var. Onlar daha yeni arabalar. Onların performansını merak ediyorum. Şimdilik eskiler çok iyi gidiyor. Bakalım Süper Türk taksilerden Renault Fluence'in performansı nasıl olacak göreceğiz. Şimdilik güzel uçuşlarla devam ediyor Thor. Thor dikkat etmelisin. Tampon gitti. Biraz taklalar fazlalaşmaya başladıysa problem var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İyi geçti arada. Hadi bakalım abi. Geçiş güzeldi gayet. Hadi bakalım. Umarım çarpmaz o. Geliyor geliyor geliyor. İyi geçti. İyi geçti altından. <laughs> Vallahi kaza yapacak, vuracak rüzgar gülü sandım. Şu an için artık o araya düşmezse bu parkur bitmiştir abi. Helal olsun be.
Abi bu gerçek mi ya? Yani sadece eskiler bitirebiliyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yani Tempra eski, Megane eski diyebiliriz artık. Fluence eski diyebiliriz. Eskiler çok iyi gidiyor şu an için. Vallahi şaşırdım. Helal olsun süper Türk taksilere. Sırada TOG var. En yenisi diyebilirim bugünkü arabalar arasında. Yerli arabamız elektrikli TOG T10X. Bakalım bugün neler yapacak. Hadi bakalım. Başladı abi. Kasis iniş parkuru başladı. Hadi bakalım, göster gücünü. Göster gücünü. Dikkat. Çok fazla sağa sola dönmeden, takla atmadan giderse. Oy, çok fena çakıldı be. Önü kötü çakıldı abi. Önü kötü çakıldı. Önü kötü çakıldı. Biraz şu an umutsuzum. Niyeyse bir baksanız abi, bu nasıl gidiş ya? Bitiremez ki. Biraz kötü gidiyor söyleyeyim. Ve gitti bile. Abi bak, saniyeler öncesinden hissediyorum dedim yani kötü gidiyor ve maalesef TOG T10X'in performansı kasisli iniş parkurunda başarısız. Belliydi başarısız olacağı arkadaşlar. Maalesef olmadı. Gördünüz bak, biraz daha eskiler daha iyi gidiyor arkadaşlar. Ama yeniler maalesef sıkıntılı. Şu an kaptanı görüyorsunuz. Skoda Octavia'yı kullanacak arkadaşlar. Yine yeni bir araba Skoda Octavia. Yine süper Türk taksi arabalarından bir tanesi. Bakalım kasis iniş parkurunda bugün nasıl bir performans sergileyecek? Ben de epey merak ediyorum. Umarım bitirebilir arkadaşlar. Umarım bitirebilir. Umarım bitirebilir. Göreceğiz. Haydi bakalım. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Geçişler oldukça iyi diyecektim ama bu taklanın sonu hiç iyi değil gibi gözüküyor. Yine taklalar devam ediyor. Oo, sıkıntı. Sıkıntı, gitti araba. Duramaz abi. O arabanın diskalifiye olmama şansı yok. Evet. Belli abi, zaten belli yani. Bu kadar takla atan bir arabanın sonu diskalifiyedir. Başka bir şey olmaz arkadaşlar. Belliydi. Maalesef diskalifiye geldi. Gördüğünüz gibi kaptanla Skoda Octavia'dan maalesef kötü oldu ve bir diskalifiye daha geldi. Yeniler kötü gidiyor. Eskiler çok iyi gidiyor. Bakalım yine yeni diyebileceğimiz, aslında yeni değil ama bu da sonuçta 2010 yıllarının bir aracı. Aslında eskiye de girebilir ama çok güçlü bir araba C63 AMG ve Superman'in performansı. Bakalım nasıl olacak bu hıp hızlı süper Türk taksi ile. Göreceğiz abi. Hadi bakalım. Hadi bak. Allah abi, şu araba çakılınca hiç sevmiyorum ya. Aşırı gıcık oluyorum. Araba birden çakılıp kalıyor ya ön tarafı. Aşırı gıcık oluyor bana. Umarım Allah yavaş. Yavaş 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 yavaş, güzel gidiyor. Bak güzel gidiyor. Ufak tefek hatalar dışında arabanın performansı. Oo, Of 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 of, o ne vuruştu be. Ne yaptın be Rüzgar Gülü? Abi arabayı gönderdi resmen. Dünyanın öbür ucuna gönderdi. İşte rüzgar güllerinin de sıkıntısı ve zorluğu burada arkadaşlar. Bir vurduğu zaman maalesef diskalifiye oluyorsunuz. Kurtulma şansınız sıfır. Evet. Görüyorsunuz Superman ve Mercedes C63 AMG başarısız. Şimdi karşınızda Toyota Corolla var arkadaşlar. Yine yeni diyebileceğimiz yeni sonuçta 2018, 19 ve şu zamana kadar hep bu tip oluyor Corolla'lar yanlış bilmiyorsam. Bakalım performansı nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Haydi bakalım. Şimdi şu son arabamız. Kasis iniş parkurunda bugün Süper Türk taksilerden. Umarım bitirebilir. Artık Recep abinin bitirmesi çok iyi olur abi ya. Gerçekten güzel olur. Şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam 3 kişi bitirdi parkuru. Gerisi diskalifiye. Hadi Recep abi göster gücünü de bu araba gider. Oo, yapma ya abi. Yapma bunu ya. Ya o kadar belli oluyor ki arkadaşlar diskalifiye geleceği. Uçması, yamuk yumuk gitmesi, kontrolsüz gitmesi, direkt ben diskalifiye olacağım diye resmen bağırıyor arkadaşlar. Ve de öyle oldu zaten, görüyorsunuz. Maalesef Recep abinin performansı Corolla ile başarısız oldu. Kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi süper Türk taksi arabalarından sanırım 3 tanesi başarılı. Umarım sizin favori arabanız o 3 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.